Merhaba takipçilerimiz. Evimize hoş geldiniz. Bugün size Liectroux Robotics robot süpürgemizi tanıtacağız.
C30B modeli.
C30B modeli. Yalçın Bey açıyor bakalım. Bu sayede artık sürekli süpürgeyle elimden gezmekten kurtuldum. Robot süpürge kendi kendine evimizi tertemiz edecek. Çok fazla arkadaşımız tavsiye etti. Tavsiye üzerine aldık. İnşallah verimde alırız.
Kutu içinden kutu çıkıyor.
Paketlemeleri güzel. Trendyol'dan aldık biz. Koronaya karşı bir kutu daha yapmışlar. Biz dezenfekte etmiştik kutuyu ama yine de içine dokunmadan bir daha ellerini dezenfekte eder misin? Yalçın Bey dış kutuyu dezenfekte etti ama tekrar ellerini dezenfekte etsin. Bakın şöyle göstereyim. Model bilgilerini yakınlaştırarak. Gördüğünüz üzere. Evet, şimdi açılışa devam ediyoruz. Paketlemeyi çok beğendim. İki kutuya koymak gerçekten akıllıca. Covid günlerinde.
Evet, burada robotumuzun kendisi var.
Bayağı da büyükmüş. Kalınlığı da güzel. Bu aynı zamanda evi hem süpürüyor hem siliyor. Ben mop özelliği olduğu için almak istedim.
Bunlar
Çünkü evimiz yüksek katta olduğu için çok toz oluyor.
süpürgelikleri bunlar. Bunları takacağız.
Süpürgeliklerin kurulumunu da biz yapacağız. Böyle bıraktıklarına göre.
Evet, her şeyini biz takacağız. Birazdan işlemi gerçekleştiririz. Bu da temizlik için kullanılıyor sanırım. Bunları şöyle yanına koyalım.
Hatta size süpürüyorken de bir video atacağım. O da şarj ünitesi.
Şarj aleti bu da.
Aynı telefon şarj aleti gibi.
Bir üniteye şimdi altına gideceği yer de var. Onu da ayrıca çıkartacağım şimdi.
Ben de bayağı heyecan uyandırdı. Garanti belgesi.
Evet, bir ve kullanım kılavuzu aynı zamanda. Detaylı inceleriz videodan sonra.
Büyük bir parça daha çıktı.
Evet, bu da şeyini buraya.
Haznesi.
Evet. Bunu da şuraya takıyoruz. Çıkartıp bunu taktığımızda modlu bir şekilde çalışıyor. Bu şarj olurken kullanacağı şarj ünitesi.
Şarj aleti. Bunu yere bırakıyorsunuz. Robot şarjı bitince döne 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 gidip ona oturuyor. Şarj olmaya başlıyor.
Evet, bunu da buraya takıyoruz. Birazdan şarja takarız bunu da.
Telefonunuza program indirip kullanabiliyorsunuz.
Bu da kumandamız.
Kumandası da var. Aynı zamanda yedek mopunu da yollamışlar.
Evet, yedek bir mopumuz da var. Şuradan şöyle görelim. Evet, şunu da şöyle gösterelim.
Su haznesi de var.
Bu da filtresi, HEPA filtresinin yedeği bu da. İki tane HEPA filtresi.
O HEPA filtresini yedeğini de yollamışlar. Gayet güzel.
Evet, şimdi bunu kapatalım. Kutuyla çok fazla işimiz kalmadı.
Şimdi kurulum için ayrıca bir video çekeceğim. Bu tanıtım videosuydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam ederseniz çok mutlu kalırız. Sağlıcakla kalın.
Tekrar merhaba. Cihazın cep telefonundan kullanımı için Tuya Smart diye bir uygulaması var. İki paketi de indirebilirsiniz. iOS ya da Android, hangi cihaz telefon kullanıyorsanız. Cihazı indirdikten sonra makinenin üzerinde şuraya basarsanız, yani tam şuraya basarsanız Wi-Fi ışığı yanmaya başlıyor. Wi-Fi ışığı yandıktan sonra da uygulamayı indirip hesap açıp daha sonra kurulum işlemini başlattığınızda cep telefonunuzu Wi-Fi hesabına tekrar bağlıyorsunuz. Cihaz da otomatik olarak bağlanıp iki cihaz arasında bağlantı kuruluyor. Uygulamayı bağlantı kurduktan sonra ilk açılışta bir upgrade işlemi başlattı bizde. Şu an upgrade gerçekleşiyor. Şu an uygulamanın içeriğini görebiliyorsunuz. Cihazın kendisi burada. Yeni ürün yazılım bulundu diyor. Şimdi yükselt diyerek güncelleştirmeyi başlatıyorum.
Upgrade failed.
Cihaz kendisi de söylüyor zaten upgrade'in başladığına doğru. Ama
Upgrade failed. Upgrade failed.
nedense failed olduğunu söylüyor.
Bunun kumandası da var ama telefona uygulama kurarsanız, kumandayı her zaman yanımda taşımıyorum ama telefonu yanımda taşıyorum. Kumanda iki pille çalışıyor. Bu sayede kontrol etmek çok daha kolay olur. Kumandanın sol üstteki tuşuyla aktif hale getiriyoruz. Ama benim size tavsiyem Wi-Fi yoluyla uygulamayı indirip programı kurup Wi-Fi ya da robot süpürgeyi bağlantısını yaptıktan sonra çok rahat kontrol edebilirsiniz. Odanın kapısını kapattıktan sonra siz evde yokken bile o odayı süpürür ya da bütün kapıları açıp bütün evi siz evde yokken tertemiz yapar.
Yazılım bilgisini güncelledikten sonra cihazın kullanımı ile ilgili ayrıca videoyu birazdan size göstermiş olacağız. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Şimdi cihazın burada bir aç kapa şeklinde kuru temizlik için kullandığı aparatı var. Buradan bunu çekerek içindekileri görebiliyorsunuz. Biz birkaç deneme yapmıştık. Halı üzerinde biraz gezdi dolaştı. Onu buradan görebiliyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Zaten bu takılı geliyor. Mop olan boşta geliyor. Burada süpürgelikleri de sağ ve sol diye simgeler var. Bakın sol, sağ. Ona uygun bir şekilde takmalısınız. Daha sonra cihazı temizlik yapacağınız yerin üzerine koyup buradaki butonun üzerine basıyorsunuz. Ve cihaz çalışmaya başlıyor.
Gördüğünüz üzere halıya çok kolay çıkabiliyor. Bizim koltuklar biraz aşağıda olduğu için tam olarak altına girmedi.
Evet, duvar sensörünü görüyorsunuz. Duvara çarpmıyor. Sesi de o kadar çok rahatsız edici bir sesi yok. Hatta bizim kendi süpürgemiz bile bundan daha çok ses çıkartıyor diyebilirim. Şu an dip köşe temizlemeye çalışıyor gördüğünüz üzere. Etrafını dolaşıyor. Tabii kapı açık olduğu için buradan çıkıp gidecek muhtemelen. O yüzden ben tekrar halının üzerine koymak istiyorum. Tekrar düğmeye bastığınızda kapanıyor zaten. Tekrar halının üzerine koydum ve tekrar başlatıyorum cihazı. Temizliğe başladığınızda başlıyor zaten. Evet, şu an kendi kendine temizliği gerçekleştiriyor. İçeri alta giremediği için sadece deniyor şansını ve halının üstünde devam ediyor.
Önde kapakta bir amortisörlük var. Böyle mesela tık tık edince mesela şey yapıyor. Yani herhangi bir çarpma durumunda kırılmasın diye tahmin ediyorum öyle yaptıklarını. Evet. Darbe aldığında sanki bir amortisör görevi görüyor o. Hep bir zikzak çıkıyor aslında. Yani gidip eksen etrafında dönüp geliyor. Videomuz şimdilik bu kadar. Yine devam edip süpürgeyi bir halı süpürme işleminde gerçekleştirip videoyu sonlandıracağız. Teşekkür ederiz. Her sabah kahvaltıdan sonra böyle çalıştırıyoruz. Çocuklar durmasa da gerçi peşinden koşuyorlar bütün gün. Kendi kendine altını temizliyor. Farklı modları var. Şu an spot klinikte çalışıyor. Yani kendi ekseni etrafında dönüp temizliği gerçekleştirmeye çalışıyor. Mesela böyle bir kaşık varsa onu altına almaya çalışıyor ama tabii herhangi bir sıkıntı olmuyor. Üstünden geçiyor genelde. İşlem bittiğinde de şöyle çeviriyorum tekrar şu pislikleri de alabilmesi için.
Auto cleaning.
Şimdi normal moda geçti. Kendi başlıyor ve görüyorsunuz şimdi o pisliği almış olacak. Bakın duvara vurmadı. Olduğu gibi geri dönüyor. Herhangi bir engel karşısına çıktığında sadece temizliği yapıp yanından geçiyor. Tabii bizim çocuklar durmuyor arada üstüne. Çok şükür herhangi bir zarar görmedi şu ana kadar. Halıların üstüne de rahat çıkabiliyor. Herhangi bir sıkıntı göremedik bu güne kadar. Tüm halılarımız evde çıktı. Bazen altına giriyor ama o da herhangi bir sakınca doğurmuyor. Belli bir mesafeden sonra kendi kendine otomatik olarak geri dönüş yapıyor. Bakın halıya çıkmaya zorluyor ama bir şekilde çıkıyor bir şekilde.
Biz genelde oda bazlı çalıştırıyoruz. Mesela mutfağın kapısını kapatıp çıkıyoruz buradan. Önce temizlik yapıyor. Sonra halıları kaldırıyoruz. Ve mop modunu takıp mop işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve çok da güzel temizliyor. Yaklaşık 1,5 aydır bizde cihaz. 1,5 aydan belki daha da az olabilir. Ama gerçekten evimizin en baş temizlikçisi oldu. <clears throat> Bakın duvara çarpmıyor. Belli mesafeye yaklaşınca geri dönüş sağlıyor. Dip köşe temizliği yapıyor gerçekten. Bakın şimdi köşelerden gidiyor. Haritalama özelliği yok ama bence ihtiyaç yok şu an için. Zaten oda bazlı temizlik yaptığımız için herhangi bir sıkıntı da olmuyor. Gün içerisinde bırakıyorum. Kendi temizliğini gerçekleştiriyor. Bu videomuz da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mertel ailesi olarak iyi günler dileriz.